Mustafa. Sen de konuş öğrenciyim de sınava girdim de.
Efendim?
Devam et sen devam et.
Çöpler yok.
Şunlar var. Uzanan.
Tamam.
Bingöllüyüm.
Bingöllüsün.
Evet Bursa'da da.
Evet, neler yapıyorsun?
Şu an çalışıyorum. Normalde okuyorum. Üniversite öğrencisiyim. Birinci sınıf okuyorum.
Hı hı.
5-6 gün sonra staja gideceğim.
Hı hı.
İşte çalışmaya geldim.
Hangi üniversite?
Sakarya Üniversitesi.
Bölüm?
Turizm, Otel ve İşletme.
Kaçıncı sınıf?
Birinci sınıf.
Birinci sınıf.
Evet.
Yani senin için de bir değişiklik mi oluyor bu çalışmak?
Ya bayağı da çalışıyorum ben 5 senedir falan her yaz olduğu gibi geliyoruz yazın. Şeftali, armut, Santa Maria öyle çalışıyoruz.
Sonra bu parayı ne yapıyorsun?
Sonra parayı okulda yiyorum.
Okulda harcıyorsun herhalde eğitim için.
Evet okulda harcıyoruz. Eğitim için mecbur.
Evet.